Yani Yunanca versiyonundaki Teoi kısmı, yani tanrı demek, tanrısal. Yani imparatorun sıfatlarından bir tanesi, tanrısal e, sıfatlarla onurlandırılmış İmparator Tiberius olacak devamında. Bu tanrısal kısım sadece. E, İmparator Tiberius bu deprem sırasında yıkılan on iki kenti yeniden inşa ediyor. Buradaki on iki aslında o yeniden yapılan. Tabii bu bölüm unutmayın e, Latince kısmı yazıtın. Yani dediğim gibi hem Latince hem eski Yunanca yazılmış bir yazıt. İşte yani parça parça bir sürü parça halinde yazıt. Tamamlayabiliyoruz yazıtın ne olduğunu, ne ifade ettiğini. Şimdi bak burasını sen görmüyorsun ama bir, bir kat daha yükselt buraya. Burada işte hatta bu yazıtların yardımlarıyla yeni oyunlar, şenlikler düzenliyorlar. Gladyatörler geliyor, gladyatör dövüşleri düzenliyor. Bunların şeyleri de var aslında. Şu an çok anlaşılmıyor ama çizimleri var. O Pore on iki okumuştuk ya aşağıda.
Evet hocam. Evet.
O şuraya gelecek. Bak ne kadar mesafe. Nereye taşınmış. Bak şurada şeyi okuyorsun zaten. T ile başlıyor. Şurada bir T var. E var. Şurada bir tane M var. Tem. Şimdi işte bu bloğun devamı var. Tempore on iki. Aslında oradaki on iki bu yıkılan on iki kentin yeniden kurucusu olan İmparator Tiberius'a atfediliyor. Yani on iki yıkılan on iki kenti temsil ediyor burada. O tem kısmı vardı. Devamı aslında Tempore diye giden kısım. on iki, buradaki on iki aslında o kentin yıkılan on iki kenti ifade eden on iki. Haber çıksın. Ee, Aigai'da aslında iki bin dört yılından beri kazılar devam ediyor. Buranın geçmişi milattan önce sekizinci yüzyıla kadar dayanıyor. Yani kentin e, kabaca kuruluşu günümüzden iki bin sekiz yüz yıl önce. Şimdi iki bin dört yılında biz kazılara başladığımızda e, ilk hedefimiz antik yolları açığa çıkarmaktı. Çünkü insanların e, kenti rahat gezmeleri e, amacıyla. E, iki bin altı yılında kentin çok önemli giriş kapılarından bir tanesinde kazı yaparken e, çok önemli bir yazıtla karşılaştık. Ve e, parçalar halindeydi bu yazıt. Hem Latince hem eski Yunanca bir yazıttı. <clears throat> Ve yazıtın tabii e, ilk başta ne olduğunu tam anlayamadık. Fakat devamını da bulduk biz yazıtın. Ve e, yazıtın ne olduğunu anlamış durumdayız. Aslında e, Batı Anadolu tarihi açısından çok önemli bir olayı anlatıyor yazıt. Şimdi İsa'nın doğumundan, yani sıfır tarihinden on yedi yıl geçtikten sonra, yani on yedi yılında e, diyeyim, e, çok büyük bir deprem oluyor Batı Anadolu'da.
Depremin boyutu o kadar büyük ki antik yazarlar, o dönemde yaşayan yazarların büyük bir kısmı bunun Batı Anadolu'nun başına gelmiş en büyük felaket olduğunu söylüyorlar. Sadece tek bir yazardan da bilmiyoruz. Farklı farklı antik yazarlar anlatıyor. Mesela çok ünlü bir Romalı yazar, Yaşlı Plinius diye bilinen bir yazar diyor ki bu deprem için, on yedi yılında gerçekleşen deprem için insanoğlunun gördüğü en büyük deprem, İnsanoğlunun yaşadığı en büyük felaket diye anlatıyor. Şimdi e, bu deprem sırasında özellikle e, Tacitus diye bir antik yazar depremin detaylarını bize anlatıyor. Ve detaylar şu şekilde: on iki tane kent yıkıldı diyor. Bu kentleri sayıyor. E, Ege Denizi kıyısından Küme, işte bugünkü Aliağa'dan başlıyor. Alaşehir, yani Philadelphia antik adı, Alaşehir'e kadar kuş uçumu yüz elli kilometre boyunca on iki tane kent yıkılıyor. Bu kentlerin dokuz tanesi Manisa'da. Antik kentlerin isimleri tek tek sayılıyor. üç tanesi bugün işte Manisa il sınırları dışında ama sonuçta aynı hat üstünde bu kentler yıkılmış. Özellikle Tacitus bu depremin büyüklüğünü anlatırken işte insanlar deprem oluyor Magnezya'da, yani Manisa'da Sipil üstünden ovalara doğru kaçıyorlar. İşte ovalar yarılıyor, insanlar yarıkların içine düşüyor falan diye anlatıyor. Yani hani biraz abartılı bir ifadeymiş gibi e, geliyor ama özellikle son dönemde Maraş depremleri bize gösterdi ki gerçekten e, ovalarda falan çok büyük yarıklar oluşabiliyor. Bence dikkat edilmesi gereken nokta şu. Bütün antik yazarlar özellikle en büyük yıkımın iki kentte olduğunu söylüyor. Bir tanesi Sardeis, yani bugünkü Salihli. İkincisi Magnesia et Sipilum, yani e, bugünkü Manisa, Sipil Dağı üstündeki Manisa. Şimdi bu ne demek? En büyük yıkımın burada olması demek ki çok yakınlarda bir fay hattı olması lazım. Daha doğrusu e, depremin merkezinin Manisa yakınlarında olması gerekiyor. Öyle anlaşılıyor bu yıkımdan. Hatta yıkımın boyutları o kadar büyüktü ki İmparator Tiberius çok ciddi yardımlar yapıyor bu kentlere ve vergiden muaf tutuyor. Bütün kentleri vergiden beş yıl muaf tutuyor. Sardeis'i on yıl muaf tutuyor. O kadar büyük bir yıkım olmuş. Şimdi bu on yedi yılındaki deprem gerçekten de büyük bir felaket olmuş anlaşıldığı kadarıyla. İmparator Tiberius, Roma İmparatoru, genelde çok e, bu konularda yardımsever bir imparator diye bilinmez ama e, felaket, çünkü elçiler gönderiyor, senato üyelerini gönderiyor, inceliyorlar, bakıyorlar, büyük bir felaket. İşte büyük yardımlar sonrası kentler yeniden kuruluyor. Şimdi bizim iki bin altı yılında bulduğumuz o yazıt parçaları aslında kentlerin yeniden kurulduktan sonra e, o depremi unutmamak için yazılmış yazıtlar. Bir, ikincisi imparatora şükranlarını belirtiyorlar. Şimdi tabii çok büyük bir yardım, yani kentlerin yeniden ayağa kaldırılması ama e, bir yandan da e, şunu da unutmayalım, e, Depremin toplum hafızasındaki yeri açısından da çok önemli. Şimdi on yedi yılında bir deprem olmuş. Kent yeniden imar edilmiş. Aradan yüz yıl geçiyor. İnsanlar Agora'da, kent meydanında dolaşırken bu yazıtları görüyorlar. Bu depremin büyüklüğünü ve felaketini her zaman toplum hatırlıyor. Onun için bunların toplum hafızasında çok iyi yer etmiş olması gerekiyor. Bence aynı şey bizim toplumumuz için de geçerli. Yani tabii ki depremin izlerini sileceğiz, yaralarımızı saracağız ama o depremin orada olduğunu unutmayacağız. Belki de bunu simgeleştirmek lazım. Anıtlarla, yapılarla, belki yıkılmış olan binaların bir kısmını yerinde bırakarak nasıl bir felaket olduğunu göstermek lazım.
Duvarı görme açısı hangisi? Yani daha iyiyse ona bakalım.
Yani aşağıdan da güzel. Yani şimdi arazide haber yapıyoruz. Biraz haber ajansıyla. Ay dersi açalım da şey olmasın. Yani ders açılmadı. Yani şu gördüğünüz şu cephesini göründü. Bir de o tiyatronun üstünde böyle kemerli bir şey var. Tiyatronun giriş. Artık kazma kolaylaştı. Efendim Ferhat?